Sinan.
Bahar?
Ben de seni çok özledim.
Ne kadar güzel olmuşsun Bahar'ım.
Senin için süslendim Şahin.
Bana kolye alıyorsun. Özellikle gidip seçip. Ama mesaj attığımda bana kızıyorsun. Nasıl oluyor anlamadım.
Çünkü kalbim başka bir şey söylüyor. Ama mantığım başka bir şey söylüyor. Keşke gökyüzündeki yıldızlar gibi olabilseydik. Çok uzaklarda. Kimsenin olmadığı bir yerde.
Değil mi? Özgürce dolaşırdık.
Mutlulukla parlardık. <laughs> Uzak durmalıyız birbirimizden. Biliyorsun değil mi?
Yapmamamız lazım.
Yapmamamız lazım.
İlk defa böyle hissediyorum. Kalbin deli gibi atıyor.
Sinan, yapma ne olur.
Evimin sultanı. Bu ne güzel sofra böyle.
Bu kadar uzun bırakma beni bir daha.
Ben senin için çalışıyorum. Varlığım senin için. Seni çok seviyorum civcivim.
Beni şımartıyorsun ama Şahin.
Bahar, Bahar. Yaktın beni Bahar, yaktın.
Ben ayrıldım. Ama anlamak istemiyor.
Sen evli değilsin ki. Şahin abiyle resmi nikahımız bile yok.
Herkes beni Şahin'in karısı olarak biliyor. Zaten ailelerimiz kanlı bıçaklı. Abimiz sizin aileye yaptıkları. Bir de bizi öğrenseler. Düşünebiliyor musun?
Düşünemiyorum bile.
Emin ol herkes karşı çıkacak bize. Ailelerimiz, arkadaşlarımız. Biz birbirimize yasağız Sinan. Yasak.
Yasak.
Beraber olmamız imkansız. Güneşin doğuşunu severdim. Ama artık sadece hüzün verecek bana. Masal bitti. Artık gerçeğe dönme vakti.
Bahar, gitmesen. Ha? Biraz daha kalsan.
Nasıl olduysa umut etmişim. Olmayacağı belliydi. Görmek istemedim. Yaşadıklarımız baştan yanlıştı.
Hayır demeyi o kadar çok isterdim ki. Yanlış değil demeyi. Elim kolum bağlı. Sana ulaşmaya da gücüm yetmiyor.
Artık gitmeliyim.
Bahar! Bahar! Ya sana gidemezsin demek istiyorum ama sen öyle severken gidemezsin ki.
Sus Sinan. Daha fazla zorlaştırma. Bir araya gelmeyi düşünmemiz hataydı. Unutmaktan başka çaremiz yok. Gitmeliyim.